Pépée saçını kestiriyor.
Merhaba Pépée.
Merhaba Şuşu.
Aa Pépée?
Ne oldu Şuşu?
Şey, sende bir değişiklik var sanki.
Aa öyle mi? Nasıl bir değişiklik Şuşu?
Ee, sanki biraz saçların uzamış.
Aa saçlarım mı uzamış?
Merhaba Pépée.
Merhaba Şila.
Aa!
Ne oldu Şila?
Saçların ne kadar uzamış Pépée.
Şuşu da söyledi. Gerçekten çok mu uzamış saçlarım?
Evet Pépée, çok değişik olmuşsun.
Zaten böyle gözlerimin önüne geliyor. Durun gidip aynaya bakacağım. Hmm.
Bak gördün mü ne kadar uzamış saçların.
Evet çok uzamış.
Ha?
Gözümün önüne geliyor.
Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Anne saçlarıma bak.
Saçların biraz uzamış Pepeciğim.
Ama anne ben eski saçlarımı istiyorum. Niye uzadılar ki?
Hepimizin saçları uzar Pepeciğim.
Ama ben uzamasını istemedim.
İstesek de istemesek de saçlarımız uzar bir tanem.
Evet, benim saçlarım da hep uzar.
Ama neden ben istemediğim halde uzuyor anne?
Biz büyüdükçe saçlarımız da uzar Pepeciğim. Bu çok normal. Eğer sen saçlarının eskisi gibi kısa olmasını istiyorsan ona da bir çözüm var tabii ki.
Aa nedir anne? Çok istiyorum çok.
Uzayan saçlarını kesebiliriz.
Kesmek mi?
Hmm.
Kesmek fikrinden pek hoşlanmadım.
Neden hoşlanmadın Pépée?
Bilmem.
Peki canım. İstersen sen bu konuyu biraz düşün. Saçlarını kestirip eski haline dönmesini istersen bana haber ver, olur mu tatlım?
Tamam anne.
Aa abi.
Efendim bebe.
Saçlarına ne olmuş?
Ha?
Anne bir şey olmuş abisinin saçlarına. Ne olmuş?
Abinin saçları uzamış bebeciğim.
Evet bebe saçlarım uzamış.
Aa evet, uzun uzun olmuş saçların.
Eskisi gibi olması için kestirmem gerekiyormuş.
Aa.
Oo, Pépée oğlum ne kadar uzamış saçların öyle.
Evet dedi.
Ee, çok mutlu görünmüyorsun bu durumdan.
Ben saçlarımın eskisi gibi olmasını istiyorum dedi.
Ee, neden eskisi gibi kestirmiyorsun o zaman?
Bilmiyorum dedi. Bunu biraz düşünmek istiyorum.
Aa, demek düşünmek istiyorsun. Tabii ki oğlum, düşün bakalım.
Ay çok merak ediyorum anne.
Neyi merak ediyorsun bebe?
Pépée saçını kestirecek mi kestirmeyecek mi? Bunu merak ediyorum.
Ben sanıyordum ki kesilirken saçlarım acıyacak.
Gerçekten saçlarını kestirmek istiyor musun Pepeciğim?
Evet nene eskisi gibi de olsun istiyorum. Ama acıyacak sanıyordum.
Herkes bazen yanılabilir evlat. Sen de saçlarının acıyacağını düşünerek yanılmışsın işte. <laughs>
E o zaman ben de saçlarımı kestirmek istiyorum. <laughs>
<laughs> Harika. Aferin sana.
Harika bir fikir bu Pépée.
Hadi gidip annenlere söyle. Ben de nenene biraz yardım edip geliyorum.
Tamam. Anne.
Efendim Pépée.
Ben saçımı kestirmek istiyorum.
Aa, gerçekten mi?
Evet anne.
Pépée saçlarını kestirmek istiyormuş. Çok sevindim canım. Düşündün ve kestirmeye karar verdin öyle mi?
Evet anne, ben saçımı kestirirken acıyacak sanmıştım.
Aa, acımayacak mıymış?
Hayır bebe, saçlar kesilirken acımazmış.